Selam arkadaşlar, ben Meliha. Bugün sizlerle çamaşır sepetinin geri dönüşümünü yapacağız. Bunun için böyle metre işi satılan elyaflardan var. Bunu kullanacağım. İçi için böyle saten astar kullanacağım, beyaz. Dış kısmı için de böyle esnek kadife kumaşım var. Süslemesi için böyle metre işi incilerden kullanacağım ve Fransız güpürü kullanacağım süslemesi için. Silikon tabancam var bunun için. Şimdi yapımını anlatmak istiyorum. Önce bu elyafı ölçüp kaplayacağız. Silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Ondan sonra da kumaşı ölçüp kesip dikip kenarını onu geçireceğiz. Ondan sonra süslemesine geçeceğiz. Şimdi yapımına geçiyorum arkadaşlar. Kapağını kaplama işi bitti arkadaşlar. Şimdi şu iç kısmına karton kestim. Kartonu kaplayacağım bu şekilde. Kartonu böyle ölçüp kestim. Kumaşı da kestim kartona göre. Şimdi bunu kaplayacağım. Kartonu kumaşla kaplayacağım. Bunu da alt kısmına göre ölçtüm ve kestim. Bunu da aynı şekilde kaplayıp bunu iç kısmına yapıştıracağım. Bunu da alt kısmına yapıştıracağım. Bunu da aynı şekilde kadife kumaşla kaplayacağım. Kartonu kumaşı kapladım arkadaşlar böyle. Şimdi kapağı bunu silikonla yapıştıracağım. Sağlam bir şekilde olması için tamamdır. Şimdi şu alt kısmına yapıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi süsleme kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Önce güpürü bu şekilde toplu iğneyle tutturacağım. Aynı hizada olması gerekiyor. Bunu da bu kısmına.
Bu şekilde yapıştıracağım. Şimdi dantelini yapıştıracağım arkadaşlar. Böyle. Şu kısmını da yapıştırmak istiyorum. En zevkli de süsleme kısmı zaten. Şurada. Süsleme işlemi de bitti arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi astarı kesimine. Şimdi arkadaşlar incisini yapıştıracağım. İncisiz olmaz, süslü olsun. Şöyle az daha unutacaktım inci yapıştırmayı. İnci yapıştırma işimiz bitti. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şu alt kısmını şöyle göstereyim. Kalsın. Şu şeriti şu alt kısmında yapıştırdığımız yerler açık kaldığı için şöyle bir şerit yapıştırıyorum. Şimdi astar işine geçeceğiz. Çamaşır sepetimiz bitti. Süslemesi bu şekilde oldu. İncileri de yapıştırdık. Şimdi şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Astarını göstereceğim şimdi size. Böyle kancalı yaptım. Bu kancaları her yerde bulabilirsiniz. Ben tuhafiyeden aldım. Bildiğimiz sütyen kancası.
Bak bu şekilde yıkamak istediğimizde, kirlendiğinde böyle çıkartıyoruz. Kullanışlı olsun diye. Bu şekilde düşündüm. Altını kesiyoruz. Ondan sonra o karenin etrafına uzunluğunu ölçtüğümüz kumaşı tamamen dikiyoruz. Şöyle düşünün. Kare. Karenin etrafını dikiyoruz. Yan tarafını da dikiyoruz. Üstünü de kıvırdım bu şekilde. Ve bu kancaları diktim. Şöyle. Ondan sonra yıkamak istediğimizde bu şekilde çıkartıyoruz. Ondan sonra tekrar takıyoruz. Çok basit bir yöntem olsun diye. Böyle. Bak bu şekilde. Bir tane de bu ortaya taktım. Şöyle. Saten kullandım ben içine. Daha şık olsun diye. Şöyle. Çok basit ve kullanışlı oldu. Burasına şerit kullandım. Hasır şeritim vardı, onu kullandım. Şu kısımlarına inci kullandım. Bunu da mutfak malzemeleri satan yerden alabilirsiniz. Plastik ayak, Lükens ayak, plastik dediğiniz zaman veriliyor. Bunu da eşim uyguladı. Vidaları var. Vidalarıyla sıkıştırabiliyorsunuz. Çok basit, siz de yapabilirsiniz. Böyle kullanışlı bir çamaşır sepeti oldu. Kapağı da bu şekilde zaten. Şöyle. Harika bir çamaşır sepetimiz oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Şunu da yapmıştım. Fikir olsun diye gösteriyorum. Bunun kapağı da bu şekilde. Böyle bağımlı değil. Çıkabiliyor. Normal kullanılabiliyor. Yine kenarına hasır şerit yaptım. Bu şekilde süsledim gene. Bunu şunu göstermek istiyorum. Aynı şekilde yaptım. Ayakları falan her şey aynı. Ama bunu astarına Fransız güpürü uyguladım. Bunu zaten uygulamasını namaz elbisesi yaptığım videoda anlattım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ama kısaca da yine değineyim, anlatayım. Önce Fransız güpürünü dikiyoruz. Şu şekilde böyle dikiyoruz. Ondan sonra iç kısmından fazlalıklarını kesip sonra temizlemek için de zikzak geçiyoruz. Bu şekilde oluyor. Bu da çok şık oldu arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Saten üzerine. Tam çeyizlik oluyor bunlar. Bu şekilde. Bu da bu şekilde.
Şöyle bir havlu sepeti yaptım. Çamaşır makinesinin üstüne yine bunların yanına. Bir de deterjanlığını yaptım. Normal deterjan kutusunu yaptım. Aynı şekilde şeyle kapladım böyle, elyafla kapladım ve altına kumaşını kestim. Esnek kadife kumaş, aynı kumaş zaten. Ondan sonra kenarını o kumaşla diktim. Kumaşı diktim, uyguladım. Ondan sonra aynı güpürden istediğiniz güpürü istediğiniz gibi kesiyorsunuz, uyguluyorsunuz. Bak buraya farklı kestim ve uyguladım güpürü. Daha şık dursun diye. Şu kenarların dikiş kısımlarına inci geçtim zaten. Bunun astarını da yine içine göre kesip diktim saten gene. Kenarına fisto diktim. Güpür diktim bu şekilde. Bu da çok şık oldu. Çamaşır sepetinin yanında deterjan kutusu. Bu da havlu sepeti. Çok şık oldular. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.